Merhaba arkadaşlar. Bugün perfüzör cihazında özel fonksiyonları Cardenor üzerinden anlatacağız. Yoğun bakımlarda Cardenor sık kullandığımız bir ilaç. Farklı servislerde ve hastanelerde sterilin de denmekte, Cardenor da denmekte. Etken maddesi norepinefrin yani noradrenalin. Etken maddesini bilmekte fayda var. Genelde firma ismiyle birlikte ezberleniyor tabii ki. Yoğun bakımlarda da çok sık kullandığımız bir ilaç. Biz burada özel fonksiyonlara değineceğiz. Antibiyotikler için de buradan normal hız vesaireye girebiliyoruz. Ama daha nitelikli ilaçlarda özel fonksiyonları kullanıyoruz. Özel fonksiyonlara e, girdiğimizde karşımıza do-, doz hesabı çıkıyor. Ona da tıkladıktan sonra burada bizden bir menü çıkıyor. E, burada miligramı seçeceğiz. Neden? Bizim kullanacağımız ilaç e, Cardenor. E, gördüğünüz gibi yirmi beş miligram, yirmi beş milimde, yani bir cc'de bir miligram olacak şeklinde bir flakonumuz var. E, biz burada mil-, e, miligramı seçeceğiz perfüzörden. Çünkü enjektörün içerisine koyacağımız ürün miligram cinsi. Burada miligram mi-, e, milimi seçtiğimizde, e, kaç miligram koyuyoruz? Örneğin Cardenor'daki gibi yirmi beş miligram yirmi beş milime koyduk. E, hacim ne kadar? E, yirmi beş milim çektikten sonra üzerine bir de, e, yirmi beş, e, milimlik S F çekiyoruz. To-, totalde, e, şu şekilde göstereyim. E, elli milimlik, e, hacimde bir, e, infüzyonumuz olmuş oluyor. E, elliyi de seçtikten sonra, e, ki, kilo, hastanın kilosu örneğin, e, seksen kilo diyelim. Bundan sonra işler artık doktorun verdiği order'a bakıyor. Yani, e, Cardenor için unutmayın, e, farklı sedasyonlarda, e, mikrogram, kilogram, saat hesaplanırken Cardenor'da en üstte gördüğümüz mikrogram, kilogram, dakika. Çünkü bu kilogram başına kaç mi-, e, mikrogram dakikada gö-, göndereceğiz. Önemli olan mikrogram, kilogram, dakika parametresini seçtiğimizde örneğin, e, doktor sıfır nokta sıfır beşten sıfır nokta sıfır beş mikrogramdan ya da sıfır nokta birden diyelim.
E, gönderelim dedi. E, gördüğünüz kadar sıfır nokta bir mikrogram kilogram başına e, noradrenalin göndereceğiz.
Dakika
Ama infüzyonumuzun hızı sıfır nokta doksan altı olacak. Hız bambaşka bir şey, bu bambaşka bir şey. Öyle bir fark var sadece. Genelde kafa karışıklığı bundan kaynaklı oluyor.
e,
Başka bir şey yok. Ee, daha sonra buna, buna da ok dediğimizde bir mikrogram kilogram dakikada yirmi beş miligram var ellinin içerisinde. Ee, seksen kilo hasta, hızımız da bu. Oraya da şöyle bir not düşeriz. Ee, herkesin bilmesi için. Cardenor yirmi beş miligram elli milimde tarifi par-, parafımızı da atıp enjektörümüzü, e, onu da göstereyim bari. Şuradaki mandalı açıyoruz. Bunu taktıktan sonra tabii ki setliyoruz. <laughs> Öyle enjektörle kalmayacak. Ee, enjektörümüz elli milimlik. Burası mandal geldi, oturdu zaten şuradan. Ee, daha sonra bunu gönderebiliriz.